Selam arkadaşlar. FUT 20 oynuyoruz bugün.
Evet.
Evet, yüklensin. Hemen go diyelim. Tamam, açtım yine videoyu. Bakın şunu seçtim. Şu diziliş. Buradan 81 Jose Fonte alalım.
Evet.
Oo, Gerrard. Arkadaşlar boş geldiği yerleri keserim ya. Dolu gelen yerleri açarım.
Nerede?
O arkadaşlar açtık. Garrincha'yla Best geldi. O arkadaşlar Barnes de çıktı. O Ferdinand geldi. Of çok kötü geliyor ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar baksanıza şu kadro. Bir tek bu iyi. Bu iyi. Ya nasıl diyeyim şöyle geniş pozisyonunu göstereyim ya. Bu ne? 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 O Kaka geldi. İyi yani. Oo Rui Costa geldi. Neyse kesiyorum yine videoyu. İyi geldiğinde açarım. Oo Vieri ile Rush geldi. Vieri tabii ki de.
Sap.
He bu arada Casemiro da çıktı. Açmayı unuttum. Evet son olarak teknik direktörler de böyle. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam bari güneşi alalım. Çöp çöp. Çöp. Bunu biz bir ayarlayalım sonra gelelim.
Hadi.
Bu takımımızı hazırladık. Yani çöp. Aa, durun. Şuradan kaleciyi de koymayı unutmuşuz ya.
Evet, dondurma.
Donnarumma'yı da koyalım. Haydin maça. Ve arkadaşlar maçtayız. Oh, bir gol yedik.
Attık.
Attık. Tamam.
Forvet koymayı unuttun ama.
O ikinci golü de attık. Yendik. Haydin diğer maça. Evet arkadaşlar geldik diğer maça.
Tottenham.
Aa takım görünmüyor.
Tottenham.
Aa evet Tottenham. Siz göremiyorsunuz, ben de göremedim de. Oo bu arada 4-0 yendik. Barnes, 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 Vieri. Haydi diğer maça. Ve gençler diğer şeyi de açtık. O direkt attık. Yedik. Attık attık. Şöyle bizimkileri onlar 2 biz 4. Tamam yendik. Haydi diğer maça. Evet bunu burada açmak istedim. Şampiyonluk maçı. Bir tarafta Chelsea, bir tarafta ne bileyim Bir şey.
Altay.
Evet biz Altaylıyız ondan. O. Şampiyona da 5 tane atmazsın. Ve şampiyonuz. Evet reklamımızı izledik. Şimdi açıyoruz paketimizi. Şöyle yaklaştırayım. Hayır Insigne. Bakayım. Ha yok Mertens. İyi geldi. Bu videomuz da 3 dakikalık bir video oldu. Herkese Bay bay.
Bye.